Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde bir Londra seyahatim olmuştu. Seyahatimin vlogunu da şuralardan bir yerden izleyebilirsiniz. İzleyenler görmüştür ki çok güzel şeyler almıştım. Birçoğunu zaten görmüşsünüz ama tabii ki de görmedikleriniz de var bu videoda onun için. Gördüğünüz gibi çokça şey var. Aslında şu an görmediğiniz birkaç poşet daha var. Fazla vakit kaybetmeden hemen geçmek istiyorum. Haydi. Önce kıyafetlerle başlıyoruz. Şöyle kıyafetlerimi Disney Store'dan aldım. Poşeti de göstereyim. Hem Stitch temalı hem de yılbaşı temalı. İlk olarak şöyle bir Spider-Man'li tişört aldım. Arkası da bu şekilde. Şu şekilde Pixar siviti. Gerçekten çok iyi bu da. Önünde şöyle Pixar yazısı var. Arkası da bu şekilde gördüğünüz gibi. Şöyle bir tane Toy Story şapka aldım arkadaşlar. E, Levi's marka bu arada. Şöyle arkasını da göstereyim. Şuradaki kemeri derimsi bir yapıya sahip. Şöyle Lego'dan da bir şeyler aldım ama ufak şeyler. Bir tane Iron Man'in brickheads'ini aldım. Ee, ben bu tarz brickheads'leri seviyorum. Gerçekten güzel oluyor. Funko Pop gibiler. Bir tane de şöyle Londra'nın otobüsünden aldım. Bir tane de şöyle Spider-Man'in Magic kartlarından aldım. Bunlara başladım bu arada. Ee, şu ana kadar bir beş altı paket var. Bununla beraber e, yedi oldu sanırım. Bu arada Legoları gösterirken unuttum. Biliyorsunuz şöyle Lego pasaportlar var. Bizim ülkemizde de artık var. Ben daha öncesinde Disneyland'den almıştım. Şimdi bu gidişimde de Londra'nın damgalarından da bastırttım. Size onu göstereceğim. Londra'ya ait damgalar bunlar oluyor. Devam ediyorum arkadaşlar. Gene Disney Store'dan gelen bir poşet. Bu sefer Mickey temalı. Şöyle bir Stitch figürü almıştım. Bunu daha önceden de Instagram'da Reels'ta kutu açılımı olarak yapmıştım. Bu Stitch'in filmine ait olan sahnelerden oluşan bir e, figür serisi aslında. Bakın bu şekilde gözüküyor. Abi çok güzel ya. Şemsiyesi de şöyle dönebiliyor bu arada. Abi çok güzel yapmışlar. Diğer ürünümüz de Iron Studios'tan mini bir Human Torch heykeli. Bu çok iyi arkadaşlar. Bunu özellikle ilk gördüğümde bayılmıştım. Özellikle de şu gördüğünüz base'i gerçekten çok iyi. Şöyle arkasını da göstereyim. Bakın arkasında da bu şekilde gözüküyor. Bunlar da Fantastic Dörtlü'nün diğerleri. Aslında aralarından en iyisi bence zaten Human Torch'tu. Of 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 of. Arkadaşlar heykel çok iyi değil mi? Yani bayıldım ya. Kutuda böyle yansımalardan çok anlamıyordum ama elime alınca fark ettim. Gerçekten inanılmaz. Şurada da Fantastic Dörtlü'nün sembolünü de yapmış. Zaten base'i beni bitirdi ya. Base'i çok iyi abi. Şöyle iki tane de Funko Pop aldım arkadaşlar. Bir tanesi Astrobot, diğeri de Iron Man. Astrobot gerçekten çok iyi. Iron Man de Endgame'deki versiyonu. Bunun daha önceden benzeri çıkmıştı ama bu biraz daha farklı. Böyle kanatları falan açık şekilde. Biliyorsunuz oyun koleksiyonum da var ve oyun koleksiyonumun en olmazsa olmaz parçası olmuş oldu. Uf, abi çok iyi değil mi? Bakın arkası da bu şekilde, burada böyle işte nano suit olduğu için bu. Bu şekilde silahları da var. Arkadaşlar çok iyi ya.
Çok iyi yapmış ya. Çok iyi yapmışlar ya. Şuna bakar mısınız? Gerçekten çok iyi ya. Yüzü falan, yani görünüşü gerçekten inanılmaz. Zaten Astro'nun görünüşü de Funko gibi. Funko olarak da çok güzel olmuş bence. Evet, olmazsa olmaz Legends'lara geçiyoruz. İlk Legends'ı gösteriyorum. Black Cat figürü arkadaşlar. Ne zamandır aslında bir Black Cat figürü istiyordum. Dedim ki neden oyundaki olmasın. Ee, şöyle arkasını da göstereyim bakın. Şöyle kendisi var. Şurada da diğer figürler var. Ee, bunlar arasında bir zaten bir Black Cat aldım. Bir de Symbiote Suit aldım ama onu daha sonra göstereceğim. Bu arada ben Instagram'da böyle e, anlık kutu açılımları, anlık figür göstermeleri, işte sürpriz kutu açılımları falan yapıyorum. Oradan da takip etmeyi unutmayın. E, Symbiote Suit'i oraya saklamayı planlıyorum. O yüzden kaçırmayın. Evet, başka bir Legends göstereceğim. Hazırsanız. Thunderbolts'tan Yelena ve Red Guardian. Arkadaşlar ya, bu set gerçekten çok iyi. Şimdi diyeceksiniz ki neden U S Agents'da Sentry'yi almadın? Açıkçası bu ikisi daha çok hoşuma gitti. Ki filmde de bu ikisini seviyordum zaten. Ee, yani U S Agents'da Sentry de çok iyi aslında ama bilmiyorum, yani bunu, bunları tercih etmek istedim. Bu arada şu anda bunları açmıyorum. İşte bunların açılımlarını böyle Instagram'da falan yapmayı düşünüyorum. Evet, geldik videonun en manyak ürünlerine. Arkadaşlar işte Spider-Man'in gözleri hareketli maskesi. Abi bu var ya, yani manyak bir şey ya. E, bildiğiniz üzere daha önceden de aslında gözleri hareketli bir maskem vardı ama herhangi bir markaya ait değil, özel bir markaydı. Bu ama Legends'ın bir ürünü ve gözleri daha farklı hareket ediyor. O yüzden çok merak ediyorum bunu. Ama tabii ki de bunların kutu açılımlarını daha sonra ayrı şekilde yapacağım. Şu an sadece sizlere gösteriyorum. Ama bir an önce gerçekten açmak istiyorum. Çok çok iyi bir ürün. Şöyle arkayı da göstereyim. Bakın arkası da bu şekilde. Gördüğünüz gibi şöyle gözleri bu şekilde hareket ediyor. Şöyle içinden joystickli bir kumanda çıkıyor. Gözleri de bu şekilde hareket ettirebiliyorsunuz. Evet, geldik bölüm sonu canavarına. Ben bu ürünü bir buçuk senedir bekliyorum arkadaşlar. Ve gördüğümde gerçekten bayağı heyecanlandım. Şimdi getiriyorum ürünü çünkü ne demek istediğimi anlayacaksınız. Hazırsanız Green Goblin'in maskesi ve bombası arkadaşlar. Of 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 of, çok iyi. Bombayı da şansa buldum bu arada. Orada sat-, başka bir mağazada satılıyordu. Dedim bu bombasız olmaz yani, olamaz. Ama arkadaşlar çok iyi değil mi? İnanılmaz ya. Bombanın böyle farklı farklı ses özellikleri var. Işıkları da yanıyor. Maske aslında bildiğimiz normal Green Goblin maskesi. Londra'dan aldıklarım genel olarak bu şekilde. Ee, sizler işlerinden hangisini daha çok beğendiniz? Ben açıkçası tabii ki de Green Goblin'i çok beğendim. Çünkü yani dediğim gibi bir buçuk senedir bekliyorum. Evet, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten çok eğlendiğim bir video oldu. Umarım sizler de eğlenmişsinizdir. Daha fazla böyle ürün gösterdiğim, kutu açılımı yaptığım, koleksiyonumdan bir şeyler gösterdiğim videoların gelmesini istiyorsanız bol bol like atmayı unutmayın.
Bu arada önce hangisinin kutusunu açmamı istiyorsanız, yani Spider-Man'in mi Green Goblin'in mi, onu da yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ee, hepinize izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.